Yeni bir klişe avıyla karşınızdayım. Engizisyon mahkemeleri. Bu mahkemeler Katolik Kilisesi'nin bütün dinsel suçların yargılanmasına bakan standart yargı sürecinin acımasız ve dolayısıyla korkutucu bir parçası olarak biliniyor. Ama durum biraz farklı. Engizisyon 19. yüzyılda Katolik Kilisesi için cidden tehdit oluşturan dini sapkınlık hareketleriyle mücadele etmek için Katolik Kilisesi'ne bağlı olarak toplanan özel yetkili mahkemelerdi. Yakın geçmişten hatırlayacağımız devrim mahkemeleri, istiklal mahkemeleri, savaş suçları mahkemelerine benzetebiliriz. Aslına bakarsanız Engizisyon'un direkt olarak hiçbir yaptırım gücü yoktu. Aldığı tüm kararlar yerel krallar, baronlar, despotlar için tavsiye niteliğindeydi. Engizisyon tarafından yargılanıp hüküm giydiğinizde bu hükmün infaz edilmesi için dini kurumlarla bağı olmayan yerel otoritelere başvurulur. Burada da işin içine güç dengelerinin, kilise ve yerel otoritenin çıkar çatışmalarının girdiği olurdu. Neticede Engizisyon'un aldığı bir hükmü infaz etmeyen kral ya da barona karşı aforoz dışında papanın bir yaptırım gücü yoktu. Aforoz da her papanın her kral ya da barona karşı her zaman kullanabileceği bir araç değildi. Peki bu mahkemeler nasıl toplanırdı? Nasıl kurulurlardı? Üç değişik yol görülüyor. Papalığın kendi soruşturması sonucu duyduğu ihtiyaçla kurulanlar, yerel ve dini kurumların dışındaki otoritenin talebiyle kurulanlar ve üçüncüsü de en ilginci, belki de en önemlisi, dini sapkınlıkla suçlananların kendi talebiyle kurulurdu. Yani o korkutucu, cani olduğu söylene gelen mahkemelerde yargılanmayı suçlananların kendileri istiyordu. Şimdi burada üstünde durmamız gereken husus şudur. Yasaların adil olup olmadığıyla yargılamanın adil yapılıp yapılmadığı sıkça karıştırılan, birbirinin yerine kullanılan kavramlardır. Evet, birinin dinsel kurallar açısından sapkın ya da dine veya kiliseye zarar veren davranışlar içinde olduğunun dile getirilmesi, bunun suç sayılması tartışılabilir. Yani kurallar, kanunlar bu anlamda adil ya da mantıklı olmayabilirler. Fakat bütün bu adilliği tartışmalı kurallara rağmen yargılamanızın adil olması da çok önemlidir. Size adil ya da mantıklı olmayan bir takım suçlar atılabilir. Ama gerçekten o suçu işleyip işlemediğiniz, işlediyseniz ne düzeyde işlediğiniz, alacağınız makul cezanın belirlenmesi adil yargılamayla olur. Şimdi Orta Çağ Avrupa'sına dönecek olursak bir insanın başına <laughs> gelebilecek en kötü şey dini sapkın olmak. Gerçekten yaygın dini inanış ve uygulamalarla çelişen bir haliniz, tavrınız, söyleminiz varsa, kilisenin genel geçer açıklamalarının dışında bir yol izliyorsanız dini sapkın olarak fişlenebilirdiniz. Fakat siyasi, ticari, mesleki rakipleriniz, husumetli olduğunuz kimseler, bir nedenle size düşmanlık besleyen kişiler size böyle bir iftira da atabilirdi. Örgüt isimlerini burada anmayalım şimdi ama memleketimizde de birinin diğerini hiç alakasız konularda bilmem neci olmakla suçlaması, saçma sapan rüşvet iddialarının ortaya atılması gibi bir durum söz konusu malumunuz. İşte bu tür suçlamalara karşı yargılamanın en etraflı ve adilane yapılacağı yer olarak Engizisyon görülüyordu. Çünkü her şeyden önce Engizisyonlar Katolik Kilisesi'nin merkezine bağlı olarak faaliyet gösteren, dolayısıyla yerel krallar ve baronların siyasi çekişmelerinden, husumetlerinden görece bağımsız mahkemelerdi. Engizisyonun temel hedefi kiliseyi tehdit eden dini sapkınlık akımlarının önüne geçmek, onları bastırmak. Bu organın kral ve baronlar tarafından yerel husumetlerde rakiplerini saf dışı bırakmak için kullandıkları bir araca dönüşmesi kilisenin işine gelmeyecek bir şeydi. İşin doğası gereği kilise kendisine bağlı kral ve baronlara eşit mesafede hepsiyle iyi ilişkiler kurup kendi aralarındaki çekişmelerden azade olmak istiyordu. Yoksa 16. yüzyılda Papa'nın Kutsal Roma İmparatorluğu'nun tahakkümü altına girip onun istediği kararları vermesinin kilisenin İngiltere'deki gücü ve etkisini nasıl zayıflattığı görüldü. 8. Henry yaptığı ilk evliliği Aragonlu Catherine ile yaptığı evliliği iptal ettirme çabalarıyla tanınıyor biliyorsunuz. 7. Clemens ile böyle bir fesih konusunda yaşadığı anlaşmazlık Henry'nin İngiliz reformasyonunu başlatmasına ve İngiltere Kilisesi'ni papalık otoritesinden ayırmasına yol açtı. Kendisini İngiltere Kilisesi'nin yüce başkanı olarak atadı ve Papa tarafından aporoz edildiği manastırları feshetti. Yetmedi, İngiltere Anayasası'nda kökten değişiklikler yaparak kraliyetin etki alanını arttırdı ve papalığın üstünlüğüne karşı kralların ilahi hakkı teorisini başlattı. Neyse, konuya dönelim. Yerel ve kilise dışı bir kurumun mensubu olan otorite tarafından heretiklikle, zındıklıkla yani dini sapkınlıkla suçlandığınızda yerel kral ya da baronla son derece karmaşık ilişki ağı içerisinde olan, ticaret yapan, güç devşiren, birbirlerine arka çıkan yerel kilise görevlilerinden oluşan mahkemelerin eline düştünüz mü yandınız demektir. Ama ta Roma'daki Papa'nın atadığı, tarafları tanımayan, herhangi bir ilişki içerisinde bulunmayan üyelerden oluşan engizisyon çok daha iyi bir alternatif oluyor. Aynı şey günümüzdeki savaş suçları mahkemesinde de geçerli. İran-Irak Savaşı'nda İranlı bir komutanın savaş suçu işlediğiyle ilgili yargılamanın Irak ya da Mısırlı bir mahkemede yapılmasıyla Lahey Adalet Divanı'nda yapılması arasındaki fark gibi. Tapınak şövalyelerine büyük borçları olan Fransa kralı bir gece baskın yapıp Fransa'daki tüm tapınakçıları tutuklayıp onları heretiklikle suçlayınca tapınakçıların engizisyon tarafından yargılanmayı talep etmeleri gibi. Böyle çok fazla örnek var. Hatta halihazırda bir bölgede engizisyon toplanmışsa adi suçlardan yargılanan şahısların davalarını engizisyona aldırmak için sahte dini sapkınlık itiraflarında bulunduğu birçok örnek var. Şimdi tarih efsanesine kötüyü daha kötü, korkuncu daha korkunç gösterme mitine geri dönecek olursak, Önder Atar dostumun Evrim Ağacı'ndaki aynı temalı yazısında derlediği gibi, hayır, engizisyon tarafından sorgulanan herkes cezalandırılmıyordu. Cezalandırılan herkes de öldürülmüyordu. Ölüm cezası nadiren veriliyordu üstelik. Mesela en meşhur engizisyonlardan İspanyol engizisyonları tarafından 300 yıl boyunca 150 bin kişi soruşturulmuş ve 3 ila 5 bin arası idam cezası verilmiş. Burada engizisyonu ya da ortaçağ dinci gericiliğini temize çıkarmaya falan uğraşmıyorum. Yanlış anlaşılmasın. Kötüyü daha da şeytanileştirmek için üretilen efsaneler kötüyü daha çocuksu ya da komik gösteriyor. Bunun sonucunda da tarihi anlamak zorlaşıyor. Engizisyonu dinin toplum üzerindeki baskıları açısından eleştirmek, irdelemek için onu sürekli insan yakan bir makineymiş gibi göstermek gerekmiyor. Evet, dinle devlet işleri ayrılmalıdır. Hukukun içinde dinci, irrasyonel unsurlar yer almamalıdır. Din toplumu baskılamak için kullanılmamalıdır. Bu ideolojik, politik savları tarihsel, sosyolojik, ekonomik ve en nihayetinde politik olarak besleyip ileri sürmek gerek. Ama bunu yaparken de ideolojik olarak yanlışladığımız bir şeyi şeytanileştirmeye gerek yok. Dediğim gibi bu o şeyi gerçek dışı bir yere oturtuyor. Bir süre sonra dayandığı gerçek temeller göz ardı ediliyor ve o şeytani gerçeküstü kötücül yanı kalıyor elde. Sonra da ya zaten bu kadar kötü bir şey de olamaz artık günümüzde deyip konunun özünü kaçırıyoruz. Yakılan askerlerimizi unutuyoruz.
Heretiklik suçuna geri dönecek olursak,
Bu saçmalık bilinçli sapkınlık, bilinçsiz sapkınlık olarak iki aşamada ele alınıyor. Benzer şekilde İslam şeriatındaki şirk suçu da böyledir. Küçük şirk ve büyük şirk kavramları gibi. Bilinçsiz sapkınlıkta ya da İslam'daki küçük şirkte kişi yaptığı şeylerin ya da inandığı şeyin sapkınlık olduğunu bilmiyordur. İnanç yoluna belki de en baştan bu şekilde girmiş olabilir. Kendisine doğrusu öğretilir. Kabul ederse herkes mutlu mesut hayatına devam eder. Bilinçli sapkınlıkta kişi ne yaptığını biliyordur. Ama diğer insanları bu sapkınlığa yönlendirecek bir konumda değildir. Din adamı, tebliğci vesaire değildir. Tövbe etmesi ve günah çıkarması istenir. Bunu yaparsa ya cezasızlıkla ya da para cezası gibi hafif cezalarla cezalandırılır. Bunun en meşhur örneği Galileo'dur. Ağır cezalar Dini cemaat önderleri, teologlar, klerikler, tebliğciler, inançlarında ısrar eden, Engizisyonla işbirliği yapmayı reddedenlere uygulanıyordu. Genel olarak Engizisyonların verdiği cezalar dinle ilgisi olmayan mahkemelerin verdiği cezalardan daha hafifti. Tabii ki sorgulamalarda işkence yapılıyordu ama şaşıracaksınız belki bunun da kanunda belirtilen yolu, yordamı, dozu, kimlere ne tür işkencelerin uygulanacağı vesaire söz konusuydu. Suçluluğuna işaret eden kuvvetli bir delil olmadıkça işkence yapılamıyor. Hatta bazı durumlarda engizisyon işkence altında verilen itirafları suçluluğu kanıtlayan deliller olarak kabul etmiyordu. Suçluluğa hükmedebilmek için hem yeterli delil hem de itiraf olması gerekiyordu. İkisinden birinin yokluğunda suçluluk hükmü kesinleşmiyordu. Dini sapkın olmanız için vaftiz edilmiş bir Hristiyan olmanız gerekirdi ayrıca. Hristiyan olmayanlar infidel ya da kafirdi ve Engizisyon'un alanına girmiyorlardı. İspanyol Engizisyon'un soruşturduğu, cezalandırdığı, idam ettiği onca Müslüman ve Yahudinin de aslında resmi olarak vaftiz edilmiş Hristiyanlar olduğu görülür. Sapkınlıkla suçlananların sebebi de inançlarını gizlice kendi içlerinde sürdürmeleriydi. Moriskolar ve Seferatler gibi. Asmak Ortaçağ Engizisyonları tarafından uygulanan en popüler infaz yöntemiydi. Bu şekilde infaz edilenlerin mutlak çoğunluğu yakılırken hayatta değildi. Standart prosedür kazığa bağlanan kurbanın garrote denilen burgulu boğma aracılığıyla boğulması ve cansız bedeninin yakılması gibi görünüyor. Yakarak infaz etme konusuysa hem Hristiyanlık hem de Müslümanlıkta sorunlu, tartışmalı bir konudur. Ateş Tanrı'nın günahkarları temel cezalandırma yöntemi olduğu için ve dünyada suçu ne olursa olsun insanları ateşle cezalandırmak Tanrı rolünü oynamak anlamına geleceği için tartışmalı bir eylemdir. Kafayı karıştıran konu kazıkta yakma uygulaması. O da yakarak günahlarından arındırma olgusuna dayanmaktadır. Hakeza sapkın olduğu öldükten sonra anlaşılan, sapkın olduğuna ölümünden sonra kanaat getirilen kimselerin cesedi de kemikleri mezardan çıkarılıp kazıkta yakılmaktaydı. Özetle tarihsel mitler, misconception'lar çok eski zamanlarda gerçek olamayacak kadar cani, masallara konu olacak kadar gaddar kişi ve kurumlar ya da uygulamalar olduğu yanılgısı yaratıp gerçeğin anlaşılması ve somut bir zeminde tartışılmasını perdeleyebiliyor. Bir kez daha söyleyelim, Engizisyon gibi bir mahkemeye bugünden bakıp kötü demek için onun insan fırını olduğunu söylemek gerekmiyor. Onun hangi siyasi temellere oturduğunu, hangi ekonomik araçlara sahip olduğunu, hangi sosyolojik yöntemleri kullandığını görmek, görmeye çalışmak asıl önemli olan. Bunları araştırırken karşılaşacağımız gerçeklerin bugün de hayatta olduğunu görürüz. Ki bu zaten insan yakmaktan çok daha sistematik ve kalıcı ve mücadele edilmesi gereken bir şeydir.